Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size tavanın gücünü göstereceğiz. Bildiğiniz üzere tavadan zaten mermi geçmiyor. Neyle sıkarsanız sıkın herhangi bir mermi geçmiyor. Ama bugün arkadaşlar farklı bir özelliğini göstereceğiz. Çoğu silahın yani şöyle söyleyeyim, bayağı bir mermi harcadığı bir olayda, pozisyonda tavada hiçbir şey yapmadan arkadaşlar adamı indirebileceksiniz tavayla. Bugün onu göstereceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Ondan sonra da bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar sonra da onu izleyebilirler. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar iş yaptık. Şöyle bir... Okan nereye gidiyorsun lan?
Gel.
Aha araba. Poyraz bir alan dışı gitmemiz lazım. Bekle dur. Ben düşersem maç biter. Sakin.
Daha sakinim abi.
Devam et.
Ben Okan değilim abi.
Hemen alan dışına git. Kenarına git ki hemen şu aracı bir çağıralım. Alan gelmeden. Alanın gelmesine çok az kaldı. Yoksa öbür alanı bekleyeceğiz. Evet.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ha.
Ben kilisenin tepesine uçtum yanlışlıkla geliyorum.
Devam et abi.
Bir amen amen de gel.
Aa tava bulmadık lan. Tava bulmadık. Tava.
Bende var, bende var.
Ha tamam. Tam burada dur Okan, Poyraz. At abi fişeği hemen tepeye. At sen. Okan sen bir tavayı bana ver.
Al ben atayım abi sana.
Ha, var mı sende de?
Var var. Attım yere.
Ben cross yapıyorum. Az daha alıyordum altıma.
Aldım biraz zaten.
Abi patlatayım mı?
Vallahi
Abi yok ya bu değişmiyor bu arkadaş ya. Ne yapsak değişmiyor ya. Neyse bir uçağımız gelsin.
ne yapayım ya? Cross yaparken sen çıktın karşıma.
Okan'ın lastikleri patlatamadım ya.
Lastiğini patlatma cross yapmamı engeller mi? Engeller, tamam.
Yok o bir taciz ateşi alsın. Normalde vursam vururdum da. Bizim uçak nerede?
Umarım gelir.
Bu arabanın etrafında uzaklaşın.
Oğlum dur, niye uzaklaşalım? Bunu şöyle bir... Aa, o geliyor. Uçak geliyor. La vurma lan.
Poyraz niye sıkıyorsun lan adama? Atazdım.
Şimdi gençler. Bir ateş etmeyin abi. Çok ses oluyor.
Tamamdır abi.
Aracımız geliyor.
Bomba attı bak, görüyorsun değil mi?
Gördüm oğlum siz.
Şaka.
Şimdi bu araçta arkadaşlar normalde biliyorsunuz M249 falan filan böyle bayağı bir sıkıyorsunuz anca patlıyor.
Dur altına girmeye çalışacağım.
Sadece tavayla adamları halledeceğiz. Şöyle bir aracımız gelsin.
Ben arabanın altına girsem ölür müyüm?
Girme abi, deneme. Sonra denersin. Sonra denersin. Şimdi deneme.
Ben bir tur binebilir miyim abi içine ya, merak ettim.
Tamam sonra iyi bin hadi, bir bin çık. Tamam abi, inin abi.
Tamam 25
Oğlum bu kadar çabuk muydu ya?
Tamam.
olsun.
Şimdi yukarı Pochinki yola gelin.
Ha. O mesele yani.
Abi binilmiyor. Allah sen varken binilmiyor.
Binmiyor binmiyor çık. Yok binmiyor.
Uzaklaş, etrafından uzaklaş.
<laughs> Okan biliyor, etrafından uzaklaş diyor az önce.
Patlatır ha. İşte.
Ya benim patlatabilir ya.
Abi yola gelin. Şu yolda çok böyle temiz temiz gösterelim.
Bak şimdi altından gireceğim. Takla attıracağım ama. Oo iyi kaçıyor lan araba.
Lan. Çok gitti. Tamam o arabayı ortadan alsanıza. Şurayı bir boşaltın abi yolu. Şunu
Aç burayı, aç burayı.
Dur şurada garaj var.
aç abi orayı. Aynen. Ben şunu bir düzelteyim.
Garaj değil yalnız ha.
Araba içindeymiş de neyse.
Şimdi gençler araca binin. Ben iniyorum. Arkadaşlar alan sonu diyelim.
Oraya sen değil mi?
Merminiz çok az veyahut da merminiz çok. Şu hareket ettirmezseniz sevinirim yalnız.
Tamam durdum abi, durdum.
Tabi solo kalırsanız bunu çok denemeyin. Takımlı olursanız böyle zevkine deneyebilirsiniz. Karşı adam araçtan çıkmıyorsa ya da mermisi bitmiştir onun. Araçtan çıkmıyordur. Bekliyordu troll amaçlı. Veya da tam tersi de olabilir. Şimdi siz bu adamı tavayla nasıl indireceksiniz? Şimdi aracın belli yerleri var gençler. O yerleri kullanırsanız içerideki adamı düşürebiliyorsunuz. Mesela şu köşe. Bir dakika. Biraz daha şu köşeydi herhalde. Aynen. Olmadı. Poyraz neresiydi lan orası? <laughs> Şurası mıydı?
Abi önden galiba.
Bir dakika.
Aa oha.
Ha tamam önden. Aynen. Önden vuruyor. Yok sağ köşeden de vuruyordu normalde de.
Genel dur.
Bak Poyraz neydi?
Abi bir anda açıldı.
Kaç canınız var?
Yok.
15 falan herhalde.
Tamam bir can basın abi. Şimdi başka bir taktiği daha göstereceğim. Normalde şuradan da vuruyordu ama şurası sabit.
Kit ver. Kit versene.
Vereyim al.
Abicim dilen gidelim, bir kitini alırım.
Şuradan tam karşısında vuruyor arkadaşlar. Araç durduğunda yapıştırın tavayı. Şimdi bir diğeri tek atmak istiyorsanız adam da böyle, şimdi alanın sonuna gelen adamlarda illaki hasar seviyesi yüksek olur. Adam burada değil mi?
Oha.
Gördüğünüz gibi <laughs> tek attık. Kaldır abi.
Böyle bir şey oldu. Böyle bir şey olacağını videodan önce konuşsaydık keşke.
<laughs> Şimdi diğer taraftan yapacağım. Bir de ayrı bir şey deneyeceğiz. Bunu ilk defa bu videoda deneyeceğiz. Geç abi oraya. Şimdi Poyraz'a bir tek atayım ben buradan. Buradan da yan koltuğa geçsene bir Poyraz. Bu tarafa doğru.
Geçeyim abi, geçtim.
Tamam.
Abi tek ya tek.
Tamam, Poyraz da tek yiyor. Kaldır Poyraz'ı.
Gel beni kaldır.
Hayır.
Kaldır Poyraz'ı.
Geber lan.
Şimdi başka bir şey deneyeceğim ben.
Gel beni al.
Bir saniye abi. Şunun bir altına gireyim. Arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi araç içindeki elemanları indirebilirsiniz.
Poyraz lokma takımını al gel.
Şimdi aracın altına girdim Okan. Araçtan duman çıkacak mı bir ona bakın. Tamam mı?
Bakıyorum. İçinde mi dışından mı bakalım?
Yok, dışarıda. Bir saniye.
Arkadan çıkıyor yalnız Okan, gel bak. Bunun motoru arkada.
Bir saniye. Aa, bir dakika lan. Normalde vuruyordu lan bu şeydeyken.
Yalama yapmış galiba dur. Aa abi niye bana mı?
Dur bir biz bakalım dur.
Gelmeyin abi, gelmeyin. Yok, yemiyor ya. Yemiyor.
Poyraz şuradan 13-14'ü getir bakayım çabuk.
Olmadı bu. Bir dakika.
Hüseyin abinin yapabileceği iş değil.
Arkadaşlar videomuzun konusu buydu. Tavayla zırhlı araç içindeki adamı indirebiliyorsunuz. Gayet güzel. Şu iki taraftan vurabilirsiniz. Buradan da tek atabilirsiniz. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar da onu izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler. Evet. Mita'dayız. Nereye atlayalım?
Abi nereye istiyorsan.
Aha, arkadaş koronalı.
Zaten fazla. Vallahi billahi benim karşı komşu koronavirüs olmuş. Geçmiş olsun şimdi ciddi.
Haydi.
Ben tuttum galiba.
Oğlum sizin binayı şey yapmaları lazım. Karantinaya almaları lazım. Allah, oraya bir takım iniyor mu?
Anam bugün tutturdu yemek vereceğim yemek vereceğim. Kapısını kilitledim vermedim. Evden çıkaracak baba.
İniyor.
Bunlar bizi vuracak. Çok güçlü abilere benziyorlar.
Girin abi.
Ya onlar beni tanımamış. O benim. Onları bana bırak.
Biri düştü. Biri daha düştü.
Birini de ben düşürdüm.
Bir kişi kaldı.
Ona da ben vuracağım.
Bunlar diyor ulan şu an indiklerine pişman oldular. Öldü mü öbürkü?
Yok info yok hala.
Çatıda herhalde.
Yukarıda o bir yerde.
Çatıda ses var.
Bir keski şeyi bulursanız alırım.
Ne keski?
Çatıda ses var.
M24 bu aşağıda.
Evet onu ben attım aşağı.
Çatıda ses var.
Tamam abi.
Adam çatıya mı atlamış ya?
Evet çatıda.
Çatıya bir bomba sallayayım mı?
Çatıya mı atlamış? Yok hayır bu çıktı galiba. Ha en yukarıya mı çıktı?
Yukarı değil ya. İnerken oraya inmiştir. Baktı millet dağıldı.
Öldü.
Helal.
Ama ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım ki. Ben gidiyorum kill almaya.
Burada ben varım ya, rahat ol.
Biz kilimizi aldık.
Ben tadımı alamadım oyunu şahsen. Geldim kardeşim, merak etme. Hemen oradayım.
Bak 556 topluyorum. İsteyenlere 556 veririm. Ya bir 4x falan yok mu lan sizde?
Yani
Bak şimdi sıkıyor, söylemiyor nereden sıkıyor. Gördüm.
<laughs>
Koşuyor.
Nerede nerede? İşaretli abi.
Yedi bir tane.
İşaretli abi.
Ulan bir dakika. Şurası F2 attım. Poyraz duman etti.
Okan çaldı.
Poyraz değil abicim.
Adam var onun yanında.
Ha sen mi ettin? Aha 2x.
Kaan yerler. Hasar çalıyor bak.
Yok lan, yukarıdaki kill bana ait.
Yukarıdaki.
Adam bana geldi, adam geldi.
Info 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 info.
Yakın adam.
Bu tarafta lan o. Ses burada.
Beyler bana biri sıktı.
Altta. Bizim altında.
Binada mı o?
Evet binada.
Beyler işaretliyorum.
Oğlum bizim burada adam var lan. Adamın üstüne uçayım mı lan? Tabii adamı bir görsem. Nereye gitti Poyraz?
Dışarı çıktı.
Ha gördüm. Kulübe. Kulübe.
Son sakin.
Okan ne yapıyorsun yine?
Ben burada çatışma halindeyim.
Neyse şimdi <laughs> bir şey demeyeceğim.
Haydi abi. Ya arkadaş ne yapıyorsun?
Abi 3'ten geri say. 3'ten geri say düşecek.
Ben alırsın sen onu. Allah'ım 8x. Adam 8x getirmiş lan. Helal oğlum.
<laughs>
Aha aha <laughs> demiştim değil mi?
<laughs>
Dedim abi, dedim ya bu.
Okan
Yani
Biri bana gelebilir mi?
kaldıralım mı?
Aa, başka yerden sıkan da var.
bu
Oo.
abi olacak, bu olacak ya Poyraz. Yani bu.
Beyler beyler tam ben şu an güvendeyim.
Hop.
Helal.
Oğlum çok vurdu lan.
Beyler adam şurada. Biri bana gelebilir mi?
Şu an gelemem. Benim canım yok.
Poyraz sen gelirsin lan.
Ben gelir miyim?
Gel lan hadi oğlum ölmeden ya. Bak canım gidiyor. Vallahi hızlı gidiyor lan.
<laughs> Ulan.
Bak.
Binayı işaretliyorum.
Bunu herkese yapmam ben.
Okan yani <laughs> her maç bunu tasdiklemene gerek yok.
<laughs>
Ay, ay. Hadi bakalım.
Lan smoke yanlış atmışız ya.
Biraz öyle olmuş sanki ya.
Aha adam aşağıda lan.
Son 3. Geliyorum.
Ha dur, o kırmızıya dalıyor. Kırmızıda iki takım var herhalde.
Bilmiyorum ama ben de geliyorum.
Ha sis attı adam.
Kırmızı ikinci kat gördüm. Şurası bir dakika oğlum daha iş. Şurası. Şurada gördüm adamı.
Herkes oraya işaret.
Öbür kırmızıda da adam var.
Tamam işte. Demek ki
Geçti bir tane sağa geçti ama.
yerimiz güzel şu an bence. Hiç gerek yok. Arkada kimse yoksa.
İşte o konuda hemfikirdeyiz de binalara çıkalım ya. Biz niye binaları kullanmıyoruz? Gerçi benim huyum değil ya. Beyler işaret gördüm.
Helal.
Çalındı.
Headshot. Aa, orada o zaman bunun arkadaşı.
O da orada, o da orada. İkinci kata çıkıyor. Bakayım.
Aa, arkaya gitti şurada.
Gördüm şurada şurada şurada.
Arkaya gitti. Kaldırmaya gitti.
Bak bak bak.
Ha öbürü burada. Kırmızı, öbür kırmızıda var bir tane de.
Tamam.
Çok açık, çok açık. Aha onlar alan dışı kaldı.
Hüseyin abi düşme bekle. Hüseyin abi bekle. Hüseyin abi bana doğru gelme. Aa Poyraz Poyraz.
Bekliyorum bekliyorum.
Alan dışı, o da ölüyor.
Bu düştü.
Geri geri geri.
Helal. Güzel. Oğlum çok seri gidiyor. <laughs> Bayağı seri gidiyor.
Poyraz gör gör adam gör. Herkesin ortasına kaldırdım seni. Gelip beni orada çatışmada kaldırmıyorsun sen.
Toplam kaç kill var? 15.
Kaldırdım ya, geldim ya.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.